Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine on numara bir airdrop videosuyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle izleyeceğimiz ve inceleyeceğimiz proje Solana ve Jupiter'in desteklemiş olduğu bir yapay zeka projesi. Şimdi arkadaşlar çok kolay bir işlem yapacağız. Fee ücreti falan filan ödemeyeceğiz. Sadece mining yaparak yüzde yüz airdrop alacağız. Bunu da her gün istediğimiz zaman her saat her dakika cep telefonumuzdan ne kadar mining yani madencilik yaptığımızı görüp ne kadar token kazandığımızı görebileceğiz. Şimdi bu iş bu kadar kolayken, küçükken, çok basitken biz ne yapacağız, ne edeceğiz? Hemen size ufakta bir projeden bahsedeyim arkadaşlar. Projenin adı UPROCK arkadaşlar. İsterseniz UPROCK deyin, isterseniz UPROCK deyin. Her neyse. Şimdi bu yapay zeka projesi arkadaşlar Twitter kanalına baktığımız zaman iki yüz kırk dört bin beş yüz takipçisinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Böyle aşağı doğru indiğimiz zaman da e, burada da bir milyar token arzının olduğunu, burada da e, yüzde ellisinin komüniteye yani airdrop olarak dağıtılacağını görebiliyoruz. Burada da arkadaşlar destekçilerin size söylemiş olduğum gibi Jupiter ve Solana olduğunu görebiliyoruz. Neyse, buradan Twitter kanalından çıktık. Tekrardan siteye geliyoruz arkadaşlar. Siteye geldik. Burada siteye geldikten sonra hemen sağ tuş Türkçe'ye çevir diyorum arkadaşlar. Türkçe'ye çevirdikten sonra burada diyor ki yapay zekanın açık veriyle buluştuğu yer, insanların desteklediği veri ödül ağınız diyor arkadaşlar. İnternetinizi paylaşın ve özel seyahat için airdrop elde edin diyor. Yani internetini paylaş ve airdrop al diyor arkadaşlar. Şimdi burada bu projede ne yapacağız? Hemen size onlardan bahsedeyim. Şurada hemen bir tane tokenomics'ine de baktıktan sonra videoyu uzatmadan kısa bir şekilde halledeyim arkadaşlar. Bakın burada da bir milyar token arzının olduğunu, burada da diyor ki token tedarikinin yüzde ellisi topluluğa ayırıyoruz diyor arkadaşlar. Yani bu yüzde ellisini bize dağıtacaklar. Şimdi bir milyar token arzı olan bir coin'in arkadaşlar piyasaya çıkması itibariyle yapabileceği ve çıkabileceği seviyeleri ben hemen size söyleyeyim. İlk hedefinin bir dolar, ondan sonra da on dolara doğru yolunun açık olduğunu size söylemek istiyorum. Yani bizim için e, destekçilerinin de Solana olması nedeniyle gerçekten mükemmel kazandırabileceğini başlangıçta bize gösteriyor. Elbette ki ne olur nasıl olur konuyu değerlendireceğiz. Zaman bize bunu gösterecek arkadaşlar. Videoyu uzatmadan ben e, siz gelir bu videolar şey bu linklerle bu siteler falan filan da böyle karıştırırsınız. Bir araştırma yaparsınız arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorsunuz? Videonun altına bırakmış olduğum linki tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen buraya gelip mail adresinizi yazıyorsunuz. Orada sign in butonuna e, tuşlayıp buraya girip öncelikle bir kayıt oluyorsunuz arkadaşlar mail adresinizde. Daha sonra cep telefonunuzda arkadaşlar Apple Store iPhone kullanıyorsanız veyahut da Android kullanıyorsanız da Google Play Store'dan e, UPROCK yazıp bu programı indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra e, tekrardan da oraya mail adresinizle, ilk baştaki kayıt olmuş olduğunuz mail adresinizle arkadaşlar e, giriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Ondan sonra sistem otomatikmen kendisi çalışmaya, mining, mining, madencilik yapmaya başlıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ondan sonra da zaten şurada e, bakın göründüğü gibi, hemen şu ses de kapalı, çok güzel. Burada da bakın e, zaten görmüş olduğunuz gibi şurada iPhone, şurada da Android'i gösteriyor. Buralarda çeşitli işte menüleri vesaire bahsetmiş. Şu yukarılarda da işte puanlarınızı, e, topladığınız coinlerinizi gösterebiliyor. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. E, cep telefonunuzun sürekli internete bağlı olması gerekiyor. Cep telefonunuz internete bağlı olmuş olduğu süreç içerisinde bu program madencilik yapacak ve size U P T coin'inden e, kazandıracak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım isminde yalan söylemeyelim. Evet, U P T coin'den de size kazandıracak, bilginiz olsun. Şimdi bu videomuz sadece bu kadardı arkadaşlar. Fazla uzatmadan yüzde yüz airdrop alabileceğimiz sağlam bir proje olduğu için ben bunu sizinle paylaşıyorum. Ee, isterseniz birden fazla telefonda da bu işlemi yapabilirsiniz. Takdir sizin arkadaşlar. Yani e, hiçbir fee ödemeden, hiçbir e, her gün günlük gelip görevler yapmadan çok kolay bir şekilde airdrop alabileceğiniz bu fırsatı sizinle paylaşmak istedim. Ne diyoruz? Tiyocu Kripto takip eden kazanır.